Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hangi finalde ve hangi üniversitede çıktığını söylemeyeceğim bir soyut matematik sınavının bir sorusuyla karşınızdayım. Sorunun ben hepsini yazmadım, sadece bir kısmını yazdım, anlatacağım çünkü. Bir bağıntı vermiş. A ve B tam sayılar olmak üzere A'nın B ile bağıntılı olması için gerek ve yeter şart iki A artı üç B'nin beşe bölünmesidir şeklinde bir bağıntı vermiş ve sorumuz şu arkadaşlar, bu bağıntı bir kısmi sıralama bağıntısı mıdır? Şimdi kısmi sıralama bağıntısı olup olmadığını kontrol etmek için neye bakıyorduk arkadaşlar? Kısmi sıralama bağıntısı neleri sağlıyordu arkadaşlar? bir. Yansımayı sağlar. iki. Antisimetriyi sağlar. Bunun yanında değerli arkadaşlar neyi sağlar? Bir de geçişmeyi sağlar. Şimdi arkadaşlar yansımanın aslında bariz olduğunu görebilirsiniz. Çünkü A, A ile bağıntılı mı diye baktığınız zaman tanım gereğince beşin iki A artı üç A'yı bölmesi lazım. Ki bunun cevabı zaten direkt A olduğundan dolayı ve A'da tam sayı olduğundan dolayı bir yansıma sağlanır. Bunda bir problem yok. Bunun yanında arkadaşlar antisimetri sağlanmaz. Neden? Çünkü aksine örnek verebiliyoruz. Aksine örnek. Arkadaşlar A'yı beş alın, B'yi on alın. Bu şekilde A'yı beş, B'yi on aldığınızda beş bölmesi lazım on artı otuzdan kırkı ve beşin bölmesi lazım. E, bu sefer tam tersine bakacağız antisimetride. A B ile bağıntılı, B A ile bağıntılı ve A ile B birbirine eşit. Antisimetrinin arkadaşlar özelliği odur. Bu sefer B, <clears throat> bu sefer ne olacak değerli arkadaşlar? A B ile B A ile bağıntılı diye baktığımızda yirmiden otuz beş. otuz beşi bölmesi lazım. Bu arkadaşlar bölüyor sekiz. Bu bölüyor yedi. Ama değerli arkadaşlar beş on ile eşit mi? Değil. O halde bu aksine örnek oldu ve antisimetri sağlanmadı. Eğer antisimetri sağlanmadıysa kısmi sıralama bağıntısı da sağlanmaz. Bu sebeple geçişmeye bakmaya gerek yoktur değerli arkadaşlar. Bu şekilde aksine örnek vererek bir e, kısmi sıralama bağıntısı olmadığını gösterdik. E, soru zaten bunu soruyordu. Bu kısmi sıralama bağıntısı mıdır? Cevap hayır. Aksine örnek vererek çok rahat bir şekilde göstermiş olduk değerli arkadaşlar.